Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kebap tarifi veriyorum. Evde herkes kendi kebabını çok güzel bir şekilde yapabilsin diye. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Tadı ve lezzeti muhteşemdi. Sizler de denerseniz çok güzel olacak. Çok beğenerek yapacaksınız arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi birazdan yapılışına geçeceğim arkadaşlar. Nasıl hazırladığıma. Evet, şimdi dolapta dinlendirdiğim 1 saat kebap harcımı anlatıyorum, içine neler koyduğumu. 800 gram dana kıyması orta yağlı, bir tane kapya biber, bir tane orta boy soğan, yarım demet maydanoz, 2 diş sarımsak. Onları güzelce robottan geçiriyorum arkadaşlar. Geçirdikten sonra kıyma harcımın içine koyuyorum. Ve çok az bir çay kaşığı kadar kabartma tozu, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı da hafif acı pul biber. Dilerseniz çok acı isterseniz koyabilirsiniz. Ve onları güzelce yoğurduktan sonra dolapta 1 saat dinlendirdim. Şimdi kebap şeklini veriyorum. Çubuklarım biraz inceydi. O yüzden çift çubuk kullanmayı tercih ettim. Ama çubuklarımı ilk önce ıslatıyorum arkadaşlar suyla. Harcımın daha iyi yapışması için. Çok güzel, muhteşem. Gördüğünüz gibi başta çok güzel çıktı kebaplarım. Rahat bir şekilde çıkardım. Püf noktası da o yüzden zaten. Mutlaka mutlaka ıslatın arkadaşlar. Evet, şimdi bunlara şekil veriyorum. Şekil verdikten sonra yarım saat dolapta dinlendireceğim tekrar. Evet, dolapta dinlendirdiğim kebaplarımı şimdi üzerine zeytinyağı sürüyorum. Üstü kurumasın diye fırında arkadaşlar. Sizler de böyle yapın mutlaka. Ve önceden ısıttığım 200 derecede alt üst ısıttığım fırına veriyorum arkadaşlar. Yaklaşık 25 dakikada pişti. Buraya kadar izlediyseniz yorum ve like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Takipte kalın lütfen. Hoşça kalın.